Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan bugünkü videomda sizlere sevilen dizi çiftinden yeni görüntüler paylaşmak istedim. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çellikol ve partneri olan Birce Akalay'dan yeni paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları hemen görür görmez kanalımda video şekline getirip sizlere kanalımda sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.